Evet sevgili izleyiciler, şu an Gaziantep'in Nurdağı ilçesindeyiz. Buraya deprem nedeniyle değil, hızlı trenin geçiş güzergahı olması nedeniyle buraya gelmiştik. Biliyorsunuz 2010 yılında iyice belirgenleşmişti. Mersin'le Gaziantep arası bir hızlı tren çalışması vardı. Biliyorsunuz 6 saat 21 dakika olan yeri 2 saat 15 dakikayla hızlı trenle bir insan geçebilecek. Yani Mersin'de sabah kahvaltısını yapan bir yerli veya yabancı turist 2 saat 15 dakika sonra en uç noktadaki Gaziantep'e ulaşacak. Gaziantep'te yemeğini yedikten sonra akşam üzeri binip 2 saat 15 dakikada yine Mersin'e gidebilecek. Biliyorsunuz otoban, arkamda gördüğünüz otoban 100 yılın projesiydi. Maalesef o zaman bu konuyu, bu projeyi yakalayamamıştık. Çıkmaz sokakta olarak her zaman şikayet ettiğimiz Kahramanmaraş'ı da artı gitmek isterseniz buradan dönüp gitmek zorunda kalıyordunuz. Sevgili izleyiciler, şu an hızlı tren hattıyla ilgili çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. 2013 yılında Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken Kahramanmaraş'a geldiğinde hızlı tren kesinlikle Kahramanmaraş'a geleceğini söylemişti. Bunun belirgenleşmesi işte 01.8.2014 yılında Cumhurbaşkanı adaylığı için Kahramanmaraş'a geldiğinde söz demişti. Hızlı tren Kahramanmaraş'a gelecek, Kahramanmaraş'tan geçecek demişti. Peki yıllar sonra bütün milletvekillerinin hepsi her seçim döneminde bunu dillerine pelesenk yaptılar. Dediler ki hızlı tren Kahramanmaraş'a gelecek, hızlı tren Kahramanmaraş'a gelecek, hızlı tren Kahramanmaraş'a nasıl gelecek? Sevgili izleyiciler, hemen bunlarla ilgili şunu hemen buradan göstereyim. Yani baktığınız zaman Mersin'den çıkan bir hızlı tren Tarsus üzerinden, Adana'dan, Ceyhan'dan, Toprakkale'den, bakın bu şöyle bir kavşak görünüyor. Düz içine doğru bir Osmaniye tarafında bir kavşak görünüyor. Bu kavşaktan, bahçeden ve Türkiye'nin belki de en uzun yeraltı tüneli, demir yolu açısından yeraltı tüneli de buradan geçerek Nurdağı'ndan Gaziantep'e gidecek. Yani baktığınız zaman Kahramanmaraş bu konuda da yine es geçilmiş olacak. Bütün milletvekilleri ve siyasiler Kahramanmaraş'a hızlı trenin nasıl geleceği konusunda da bilgi veriyorlardı. Biraz sonra o rayları da gezeceğiz sizinle. Nasıl geçecek Kahramanmaraş'tan hızlı tren? Buradan Mersin'den çıkan bir hızlı tren saatte 160 ile 200 kilometre arasında çift hatlı hız yapan bir hızlı tren Mersin'den çıkıp Adana, Osmaniye ve Nurdağı'ndan geçip Gaziantep'e giderken Nurdağı'nda duracak bir tane kara tren belki de duracak. Buradan Kahramanmaraş'a bir sapak oluşturacaklar. Kahramanmaraş'a gidip gelecek. Yani yine Kahramanmaraş'a gitmek için sadece Kahramanmaraşlı'nın haricinde veya Kahramanmaraş'ta resmi veya bir pazarlama işi olmayan bir insan yine buradan durup o saatte belki de 60-100 kilometreyi bulmayan bir vagonla Kahramanmaraş'a gidip gelecek. Sevgili izleyiciler, eski tren hattı da yani tek şeritli şu an. Biliyorsunuz 6 Şubat depremlerinden sonra bu tren hattı çok yoğun bir zarar görmüştü. Devlet Demiryolları bu çalışmayı tamamladı. Şimdi baktığınız zaman eski hat da bizde. Hemen şuradan yine göstereyim. Yine Adana tarafından gelen yol. Burada şu kırmızı olan bölge şeyin yanından geçecek, otobanın yanından geçecek bu hızlı tren. Kırmızı olan bölge yer altından. Yani belki de Türkiye'nin, az önce söyledim, Türkiye'nin en uzun demir yolu hattı olacak. Buradan geçtiğiniz zaman bak bu tarafta Beyoğlu, Türkoğlu köprü ağzına kadar gelecek. Köprü ağzından bir ekstra bir şeyle Kahramanmaraş'a geçecek. Yani bu hızlı tren şurada hızlı tren güzergahı şurada bir işaretle, bir şeyle böyle bir kavis alırken maalesef Kahramanmaraş için bu kavisi almıyorlar. Bu hızlı trenin gelip gelmeyeceğini Kahramanmaraş'a siz karar vereceksiniz sevgili izleyiciler. Dediğim gibi buradan çekip Nurdağı'ndan Antep tarafına devam edecek. Antep tarafında da böyle bir hat yok. Baktığınız zaman buradan Antep tarafına devam edecek. Yani tek şeritli, biraz sonra gezdireceğim dedim rayları. Tek şeritli bir rayla hızlı tren Kahramanmaraş'a gelip mi gelmeyeceği mi buna siz karar vereceksiniz. Kahramanmaraş bu projenin içerisinde yer alması durumunda. Yani bir sapakla, bir kara trenle içeriye girip çıkış değil de oradan çıkan bir tren buradan kavisini vererek Kahramanmaraş'tan geçmesi Kahramanmaraş'ı hem turizm anlamında hem kültürel anlamda hem gastronomi anlamında çok zenginleştirir diye düşünüyoruz. Siyasilerimiz evet söz veriyor. Bazıları havalanına gar yapıyorlardı, havalanıyla otobüs terminalıyla birleştiriyorlardı. Maalesef birisi bölge havalanı yapıyordu. Maalesef hepsi havada kaldı. Hepsi oy alıncaya kadardı. Oy aldıktan sonra hepsi unutuldu. En son biliyorsunuz Manşet Gazetesi Yazı İşleri Müdürü kıymetli meslektaşım, arkadaşım Mahmut Beyaz da yazmıştı. MHP Kahramanmaraş Milletvekili Zuhal Karakoç Dora da Ulaştırma Bakanlığı Devlet Demiryolları Genel Müdürü'ne giderek hızlı trenin Kahramanmaraş'a geleceğini söylemişti. Eğer hızlı tren buradan sapak git gel Gelecekse Kahramanmaraş'a yani ona bir şey demiyoruz. Ama hızlı trenin bu son şans. Eğer Kahramanmaraş hızlı trenden de projenin içinde sapak olarak değil, güzergahında da olmazsa siyasilerimizin bu konuda kesinlikle ve kesinlikle sıkıştırmamız lazım siyasilerimizi. Bu projenin içerisinde olmamız lazım. Yıllardan beri diyoruz ki biz işte bu hızlı tren projesinde olalım, hızlı tren projesinde olalım. Maalesef bir sapakla hızlı tren projesinin içinde olacaksak evet, hızlı trenin bir Maraş'tan geçecek. Ama nasıl geçecek? Kara tren gelir mi ola bekleye bekleye geçecek sevgili izleyiciler. Kesinlikle kaderimiz bu olmamalı. Deprem geçiren şehirde bu trenin mutlaka Kahramanmaraş'tan geçmesi gerekiyor. Bunu bir milat olarak kabul edip bölge milletvekilleri bunun mutlaka ve mutlaka Kahramanmaraş'tan geçirmesi gerekiyor sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, şu anda da Beyoğlu'ndayız. Görpa Tarım İşletmelerinin hemen önündeyiz. Bu hat 1932 yılında yapılmış. Yani az önce de belirtmiştik zaten. Köprü ağzına kadar gidiyor. Köprü ağzından başka bir hatla Maraş merkeze kadar gelen hat ucu kör nokta oluyor Maraş merkezdekinin. Bu hatta tabii ki Gaziantep'e kadar, diğer taraftan Pazarcık üzerinden diğer bölgelere kadar gidiyor. Bir bakıyorsunuz bu hat depremde büyük yara almıştı. Devlet Demiryolları tamir etti ama tek hat. Hızlı tren çift hat. Yani şimdi bakıyorsunuz hızlı tren Kahramanmaraş'a, bir kez daha soruyoruz. Hızlı tren Kahramanmaraş'a gelecek mi diye bu hatta onun aslında bir işareti bence. Evet, Kahramanmaraş'a hızlı tren gelecek mi? Onun haberlerine devam ediyor sevgili izleyiciler. O tren hattının raylarını takip ediyoruz ama baktığınız zaman genellikle az önce de söylemiştik. Hızlı tren hattı çift şeritli, burası tek şeritli. Biliyorsunuz depremde çok büyük yara almıştı. Sonra Devlet Demiryolları da tamir etti. Evet elimde eski hat var. Hemen şuradan Mesut'a da göstereyim, kameraman kardeşime, adaşıma. Şimdi biz sevgili izleyiciler şu alanda bir yerdeyiz. Yani Kahramanmaraş'ta Nurdağı'nın kesişen noktasındayız. İl sınırlı olarak. Baktığınız zaman buraların hepsi eski hatlar. Osmaniye tarafından geliyor, Bahçe'den geliyor. Bu hat üzerinden Türkoğlu Köprü Ağzı. Şuradan da Kahramanmaraş kör nokta Kahramanmaraş'a gidiyor. Buradan Narlı'dan Antep istikametine, Adıyaman Gölbaşı istikametine devam ediyor. Hızlı treni biz Kahramanmaraş'ı az önce de saymıştım nedenlerini. Bu hat üzerinden bir hızlı trenin olmayacağını düşünüyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?